Horoloji kanalından herkese merhaba. Ben Emrah. Saatler kullanıcısına aşağı yukarı bir tahminde bulunsa da kendi başına tam olarak bilemeyeceği bir bilgiyi vermek için icat edilmiştir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü mekanik saatçilik günümüzde işe yarar bir aygıttan ziyade bir sanat eseri olarak görülse de eskiden böyle değildi. Dalgıç saatleri, kronograflar, pilot saatleri, yaşam tarzınızı yansıtan aksesuarlar olmaktan çok önemli bir ihtiyacı karşılamaya yönelik araçlardı. Ve özellikle ihtiyaç karşılama konusunda bu araçların bireysel ve millet olarak ölüm kalım durumu olan savaş anlarında önemi daha da artıyordu. Mil-spec, Field Watch, Trench Watch gibi isimlerle anılan askeri saatler özellikle 1. Dünya Savaşı ile birlikte yaygın şekilde kullanılmaya başlanmıştı. Savaş halinin yarattığı ergonomi ihtiyacı saatleri cepten çıkararak bilekte taşınır hale getiren tasarımın oluşmasında da büyük rol oynamıştı. Erkek kol saatinin geçmişi 1880 yılında Girard Perregaux markasının Alman deniz subayları için ürettiği modele uzansa da mil-spec yani Military Specification askeri maksatlı saatler 1. Dünya Savaşı ile yaygınlaştı. Hamilton da 1. Dünya Savaşı ile birlikte cep saati üretiminden kol saatine geçiş yaptı ve 2. Dünya Savaşı döneminin de en büyük tedarikçilerinden birisi oldu. Hamilton saat meraklıları arasında oldukça beğenilen bir markadır. Bunun sebebi markanın bir saati çekici kılan hemen hemen her şeye sahip olmasıdır. Tasarım açısından dayanıklı, sağlam ve rahat algısı yaratırken aynı zamanda yüksek performansa sahiptir. Modellerinin çoğundaki vintage havası ise onu çekici kılan bir diğer özelliğidir. Bugün bahsedeceğimiz Khaki modeli de bu anlattığım saatlerin başında gelmektedir. Marka tarihçesine kısaca değinecek olursak, 1892 yılında Amerika Pennsylvania'da kurulan marka saatçilik hayatına cep saatleri üreterek başladı. Kurulduğu ilk günden beri dakiklik ve hassasiyete odaklanan Hamilton, 1900'lerin başında demiryollarının dakik zamanlama ihtiyacını karşılamak üzere demiryolları ulaşımının zaman tutuculuğu görevini üstlendi. Birinci Dünya Savaşı boyunca Birleşik Devletler Ordusu'nun resmi saat tedarikçisi oldu. 1918 yılında Birleşmiş Devletler Hava Postası uçuşlarının ve 1930'da ticari uçuşların resmi zaman tutucusu oldu ve markanın günümüzde hala havacılıkla anılmasını sağlayan adımları atılmaya başlandı. 1932 yılında ilk kez bir filmde Shanghai Express filminde göründü ve yıllar içerisinde 500'den fazla kez filmlerde görünerek Hollywood dünyasında da yer edindi.
1942'ye gelindiğinde Hamilton ticari olarak saat üretimini durdurdu ve 2. Dünya Savaşı süresince Amerikan ordusuna 1 milyondan fazla saat üretti. 1969 yılında Heuer ve Breitling ile beraber Kalibre 11 yani ilk otomatik kronograf mekanizmayı üretti. 1974 yılında o zamanlar henüz adı daha SSIH olan Swatch gruba katıldı. 2003 yılında İsviçre'ye taşınan marka kadranına da Swiss Made ibaresini koydu. Hala Swatch Group bünyesinde olan Hamilton, askeri ve havacılık mirasına sahip oluşunun yanı sıra yenilikçi ve ikonik karakteri ve de Amerikan ruhunu İsviçre hassasiyetiyle buluşturmasıyla tanınıyor. Bugün genel olarak inceleyeceğimiz Khaki H704 555 33'ün bir özetiyle başlayalım. Kasa ölçüsü 38 mm. Kalınlığı 10,5 mm. Boynuzdan boynuza olan mesafe 47 mm. Mekanizma Hamilton H10. Safir bir cama sahip ve su geçirmezliği 100 metre. Şu an itibariyle İsviçre'deki fiyatı 550 frank. Türkiye'de de 5000 TL civarında satılıyor. Hamilton Khaki Field koleksiyonu adından da anlaşılacağı gibi saha yani askeri maksatlı olarak üretilen saatlerden oluşuyor. Ortak yönleri tasarımında vintage esintilere sahip olmaları ve de hem tasarım hem de performans açısından sağlamlığın ön planda olması. Kasa tasarımına ve genel işçiliğine bakarsak saat 38 mm çapında ve 10,5 mm kalınlığında paslanmaz çelik bir kasayla geliyor. Güncel kasa ölçülerine göre küçük kalıyor. Fakat vintage Hamilton mil-spec saat dendiğinde gözünüzde canlandıracağınız saat budur. Küçük kalıyor dediğime de bakmayın. Tasarımda ayak izlerini takip ettiği Hamilton Mil W46374'ün 33 mm olduğunu düşünürsek ve kol saati kasa ölçülerinin 44 mm'lere çıktığı güncel trendlere bakarsak küçük. İşte Hamilton diğer birçok markanın yaptığı kasa boyutunun güncele uydurulması yerine geleneksele odaklanıp dönemin boyutlarını muhafaza etmeye çalışmış. Lagdan laga olan mesafenin 47 mm olması da farklı tarzda kayışlarla saatin geniş bir bilek ölçüsü yelpazesine hitap etmesini sağlamış. Saat fiyatına göre oldukça iyi bir yüzey işçiliğine ve onu son derece kullanışlı kılan temiz bir tasarıma sahip. Fırça cila uygulanmış bir kasa ve parlak cilalanmış bir bezele sahip. Bu da güzel bir kontrast oluşturuyor. Kavisli laglar kasanın genel ölçüsüne göre biraz uzun. Aynı şekilde kurma tepesinin tasarımı da dikkat çekici ölçüde büyük ve çentikli bir yapıya sahip. Bunun sebebi kullanıcının saati ayarlamasını kolaylaştırmak. Saat safir bir cama sahip ve bu safir cama vintage bir dokunuşla kubbeli bir yapı verilmiş. Safir cam bu fiyat segmenti için büyük artı olsa da negatif yanı anti-reflekte kaplama yapılmamış olması. Bu da okumayı zorlaştırıyor. Kadran kolay okunurluğa odaklanarak tasarlanmış. Komple siyah olan kadranda rakamların altında kalan kısımda daire şekilde şeritler uygulanmış ve siyaha farklı bir ton kazandırarak daha belirgin hale getirilmiş. Kadranın dışına doğru olan bu siyahın farklı tondaki yansımaları saate hem özgün bir hava katmış hem de kalabalık olmasına rağmen kolay bir okunurluk kazandırmış.
İndeks ve rakamlar askeri saatlerin genelinde olduğu gibi kadran üstüne beyaz renk baskıyla oluşturulmuş. Kadranın iç kısmında ikinci bir indeksle askeri gereksinimleri karşılaması için 24 saatlik bir dilim gösterilmiş. Biliyorsunuz askeri literatürde öğlen 12'den sonra 1 değil 13 gelir. Hatta Amerikan savaş filmlerinde denk gelmişsinizdir, 1300-1400 diye devam eder. Saat 3 hizasında çevresi beyaz kare ile belirginleştirilmiş bir tarih penceresi bulunuyor. Saat 12 hizasına doğru Hamilton yazısı ve saat 6 hizasında koleksiyon adı ve otomatik olduğunu belirten ibare bulunuyor. İğne uçlu tipte akrep yelkovan ve kırmızı ok uçlu bir saniye ibresine sahip. Akrep yelkovan ve kadranın dışındaki 5 dakika göstergeleri karanlıkta okunur olması için lumine dolgulu. Saatin arkasını çevirdiğimizde safir cam sayesinde ETA C0711 tabanlı kalibre H10'u ve Hamilton logolu rotoru görebiliyoruz. Aynı ETA kalibreyi Tissot Powermatic 80'den de hatırlıyoruz. ETA doğal olarak kendisiyle aynı grup çatısının altında, yani Swatch gruba ait olan markalara mekanizma sağlıyor. Dayanıklı olması gereken bir saatin performansı güven veren bir mekanizmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla da kalibre seçiminde 12'den vurmuş. 3 Hz'de çalışan mekanizmanın 80 saat güç rezervi var ve 100 metre suya dayanıklılık sunuyor. Kahverengi dana derisi bir kayışla geliyor fakat uygun ölçüde çok fazla kayış bulabilme imkanı var. Özellikle askeri saatlerin olmazsa olmazı bir NATO kayış şart. Sonuç olarak Hamilton Khaki beklendiği gibi sağlam, güvenilir, günlük kullanıma uygun bir mil-spec saat. Klasik askeri esintili saat denince Hamilton Khaki ilk akla gelen opsiyonlardan birisi olmakta haklı. Bunu destekleyen gerçek bir tarihe sahip. Oldukça geniş olan koleksiyonda herkesin beğenisine uygun mutlaka en az bir saat bulunabiliyor. Bütün bunlar bu tarzı beğenenler için Khaki'yi giriş seviyesinde çok güzel bir seçenek haline getiriyor. Artılar ve eksilere gelirsek, artıları tarzının getirdiği avantajla dayanıklı yapısı bir artı. Sonuçta savaş meydanlarında güvenilir bir ekipman olarak kullanılmış, günümüzde de aynı güven hissini veriyor. 80 saatlik Power Reserve bence en büyük artılarından. Hem vintage hem de dikkat çekici bir tasarımı var. Kayış konusunda da tam bir define, çok fazla alternatif üretilebilir ve Swiss made mekanik bir saat için oldukça uygun bir fiyata sahip. Eksilerine gelirsek, parlak bezel çiziği mata göre biraz daha fazla belli eder. Sık kullanımda belirgin çizikler oluşabilir. Kişisel kullanıma göre farklılık gösterebilecek bir diğer eksisi ise 38 mm'lik kasa ölçüsü. Bazı kullanıcılara küçük gelebilir. Gerçek bir tarihe sahip beğenilen modellerden birinin incelemesini yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.